Saygıdeğer dostlarım, merhabalar. Bugün ikinci ilanımızı vermemizin sebebi Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü tarafından bugün ilana verilen 58 hizmetli, 58 işçi alım ilanını vermiş olmasından. Biz de hemen zaman geçirmeden size sunmak istedik. Çünkü 4 gününüz var. 4 Mart'ta başladı, 8 Mart'ta bitecek arkadaşlarım başvuru tarihi. Arkadaşlar, hemen uzatmadan başlıyorum. 58 işçi alımı nerelerde gerçekleşecek? İzmir'de, Elazığ'da, Ankara, Denizli, İstanbul ve Kahramanmaraş'ta. İzmir ve Elazığ'da R tipi cezaevlerinde, Ankara, Denizli, İstanbul ve Kahramanmaraş'ta ise Ceza İnfaz Kurumu Tutuk Evleri Eğitim Merkezlerinde çalışacaksınız Allah nasip ederse. Başvuru tarihini söylemiştim. 4 ila 8 Mart arasında gerçekleşiyor. İşkur üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Şimdi bazı dönütler alıyorum. Özellikle hocam ben telefon açsam benim başvurumu yaparlar mı? Çünkü YouTube'da arıyorum, çıkmıyor. Çıkmaz. Niye çıkmaz? Çünkü sen İşkur'a kayıtlı değilsin. Öncelikle İşkur'a iş arayan kısmına kayıt yaptıracaksın. Sonra TC ve şifrenle her halükarda İşkur üzerinden bunu gerçekleştirebilirsin. Genel şartlarımız neler? Hemen söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18-35 yaş arasında bulunmak, askerlik ile ilişkinizin olmaması, zamanı gelmemesi ya da tecil ettirmiş olmanız, bir yıldan fazla hapis yatmamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca emekli olmayacaksınız. Emeklilik zamanınız gelmemiş olacak ya da emekli aylığı almıyor olacaksınız. Önemlidir bunlar. Özel şartlar olarak da en az ilköğretim mezunu olmak, yani ilkokul değil, dikkat edin, ortaokul, ilköğretim mezunu olmak diyor. 4 Mart 1986 ve sonrası doğumlu olmak, sağlık durumunun da yerinde olması. Özellikle gidip hastanelerden ben burada çalışabilirim diye bir rapor isteyecekler sizden, o raporu almanız gerekiyor. Yine söylüyorum, sadece bir tercih hakkınız var arkadaşlarım. Tercih ettiğiniz yerde de ikamet etme zorunluluğunuz var. Onu da ilanda yazıyor, özellikle altını çizerek söylüyorum. Deneme süreniz 60 gün, yani 2 aydır. Bunu da belirtmiş olalım. Kura ile tabii ki belirlenecek. Kura çekilişi 17 Mart 2021 saat 11'de yine bakanlığın internet sitesinde arkadaşlarım gerçekleşecek. Covid-19'dan dolayı oraya gidip seyredemeyeceksiniz. Ama YouTube'da verilecek. Oradan da canlı olarak seyredebilirsiniz. Gelecek olan arkadaşlarım 4 katı olarak gelecek. Yani 58 işçi alınacak. Bunun 4 katı aday çağrılacak. Belirlenen adaylar www.cte.adalet.gov.tr adresinden yayınlanacaktır arkadaşlarım. Devam ediyorum. Bilmemiz gereken başka neler var?
Gelelim sözlü sınava. Sözlü sınava katılacak adaylardan hangi belgeler istenecek, belgeler nasıl doldurulacak? Önemlidir. Nüfus cüzdan fotokopisi istiyorlar sizden. Ek 2 beyan formu istiyorlar. Arkadaşlar bu beyan formunu özellikle söylüyorum. Bilgisayar ortamında yazacaksınız. Bu bir. Bilgilerde asla kısaltma yapmayacaksınız. Bu da 2. Ve çıktısını alıp ıslak imzanızı atacaksınız. Sonra sisteme yükleyeceksiniz arkadaşlar. Diploma onaylı sureti ya da E-Devlet üzerinden alınan mezuniyet belgesi de isteniyor. Bir de ek 3 belgesi var, güvenlik soruşturması diye beyan edilir. Bu güvenlik soruşturması da yine aynı şekilde arkadaşlarım bilgisayar ortamında hazırlanacak. Bundan 2 adet isteniyor. Dikkat edin. Bundan 2 adet hazırlayacaksınız. Bilgisayar ortamında dolduracaksınız. Bilgilerde asla yine kısaltma yapmayacaksınız. Çıktısını alıp fotoğrafını yapıştırıp ıslak imzanızı da atacaksınız. Bu önemli. Burada ek 3 beyan formunda arkadaşlar, yani güvenlik soruşturması formunda kardeş sayısı diye bir bölüm var. O kardeş sayısı hani 2-3 tane var orada. Sizin 6-7 tane, 9-10 tane olabilir. Orada enter'a basıp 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 o alanı genişletip oraya istediğiniz kadar kardeş sayısı yazabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi eğer önceliğiniz varsa, yani alımlarda bir de o önceliğin sebebini beyan eder bir belge istiyorlar. Yani nüfus cüzdan fotokopisi, ek 2 beyan formu, ek 3 güvenlik soruşturması formu, diploma onaylı sureti ya da E-Devlet üzerinden alınan mezuniyet belgesi ve eğer önceliğiniz varsa önceliğinizi beyan eder bir belge sizden istiyorlar. Adaylar sözlü sınava geldi diyelim. Neyden sorulacak? Hangi konulardan sorulacak? Sorular Atatürk ilke ve inkılaplarından ve o mesleki bilgi ve becerilerden soru gelecek. Şimdi puanlama nasıl olacak arkadaşlarım? Atanacağı işin mesleki bilgisinden 40 puan veriyorlar. Kavrama ve ifade yeteneğinden 20 puan, Atatürk ilke ve inkılaplarından 20 puan, genel kültürden 20 puan, yani 100 puan üzerinden değerlendirileceksiniz. 60 veya üstünde bir puan almış olmanız gerekiyor çağrılmanız için. Şimdi şöyle yapalım. Birkaç kişi diyelim, hatta 5-600 kişi 60 ve üzerinde aldı. Sıralama nasıl olacak? Bu sefer de öğrenim mezuniyet belgesindeki diploma notuna göre yukarıdan aşağı doğru sıralayacaklar arkadaşlarım. Onu da burada belirtmek istedim. Ve son olarak burada ne ücret alacaksınız? 2001 yılı için arkadaşlarım günlük brüt 119.25 TL, aylık 3577.50 TL belirlendi. Yalnız buna %10 artış geldi. Dolayısıyla günlük brüt alacağınız miktar 131.17 TL. Artık aya çarpın, yıla çarpın, o kadar maaşınız gelecek inşallah.
İşe atandıktan sonra unutmayın, herhangi bir şekilde sendika kuramaz ya da o sendikaya üye olamazsınız. Öyle bir durum olduğunda çıkartma şansları var. Onu da bilgilendirmiş olayım. Ve nerede ne işte çalışacaksınız onu da hemen söyleyelim. Ankara'da 23 kişi Ceza İnfaz Kurumu Tutuk Evleri Eğitim Merkezi'nde çalışılacak. Denizli'de 2 kişi yine Ceza İnfaz Kurumu Tutuk Evleri Hasan Erbil Eğitim Merkezi'nde çalışacak. Elazığ'da 5 kişi R tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda çalışacak. İstanbul Bakırköy'de 17 kişi Ceza İnfaz Kurumu Tutuk Evleri Ordinarius Profesör Doktor Sulhi Dönmezler Eğitim Merkezi'nde çalışacak. Yine İstanbul Bakırköy'de 5 kişi alınıyor. Metris R tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda çalışacak. Kahramanmaraş'ta 1 kişi Ceza İnfaz Kurumu Tutuk Evleri Eğitim Merkezi'nde çalışacak. Ve İzmir'de 5 kişi Menemen R tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda çalışacak. Allah yardımcınız olsun arkadaşlarım. İnşallah Adalet Bakanlığı'nın daha önceden vermiş olduğu 4 ilanda yer bulamamış iseniz ya da şartlarınız uymuyor ise alın size KPSS şartsız en az ilköğretim mezunu gibi bir değerle sizi işe alacak yine devletimiz. İnşallah o olmadıysa bu, bu olmadıysa başka, pes etmek yok. Nere istiyorsa hepsine de başvuracağız. Sizi işe girdirdikten sonra ancak biz rahatlarız. Yoksa başka türlü bizim rahatlayacağımız yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun, takipte kalın, kendinize iyi bakın. Hayırlı günler olsun inşallah.